Evet arkadaşlar, Galata Kulesi'nin önüne Nusret restoranı çakmış. Evet. Galata Kulesi. Evet, Galata Kulesi'ne çıkacağız. Şuradan önce bir bilet alalım da. Tramvay şeklinde bilet yeri yapmışlar. Böyle 5 dakikada kimliğimizi bastılar kartın üzerine. Bayağı güzel. Arkadan çıkılıyor. Treni köprünün başında çaresiz bekliyor. Bir de buraya mı bekleyeceğiz? En sonunda sıra bana geldi. Kart okutup içeri geçeceğiz. Çok şükür elhamdülillah. Aha, Galata'nın girişi. Asansörle çıkacağız bakalım, sıra var.
Yeah, I'm like, oh, you're freaking me out.
I saw the child and the same Turkish lira for this.
This is your view.
This is your view. You see me and I go.
It doesn't open, you just go straight back down.
<laughs> Çok komik.
Allah'ım yarıldım.
You don't need to wait like there, like.
Asansörle indikten sonra iki kat daha yürüyerek yukarı çıkacağız. Böyle bir gemi maketi yapmışlar. Interesting. Ne yazıyor bir saniye? Orta Çağ tekne maketi. Ha. Orta Çağ'da yapılan teknelerin. Aha, vallahi süper. Minyatür İstanbul. İstanbul'u santim santim minyatür şeklinde yapmışlar. Süper. Vallahi süper. Vallahi sanat bu sanat. Evet. Şu an tam 11. kattayız. Yani asma katlarla beraber tam 11. katındayız. Galata Kulesi 1348 yılında tamamlanmış. Yani 674 yıl önce. Yani yapı Romanesk. Yani nesk bilmem ama o zamanlar yapılmış, yani eski. Şimdi bulunduğum balkonu gözetleme kulesi olarak yapmışlar. Yani önceden böyle bir yapısı yokmuş. Tabii Osmanlı döneminde tekrar inşa edilerek yangınların, kontrollerin, anonsların geçtiği bir yer olsun diye dışarıya balkon yapmışlar. Bu şekilde.
Galata Kulesi'nden Eminönü, Galata Köprüsü, Boğaziçi Köprüsü, tabii ki Boğaz'ın güzel suları, hepsi hemen hemen gözüküyor. Süper bir manzara. İnanılmaz, fevkalade. Galata Kulesi'nin yüksekliği tam 62 metre.
Duvarın durmadan yakın.
Pardon. Pardon. Tabii asansörle çıktığımız yeri yayan ineceğiz. Her katta da böyle müze şeklinde yapmışlar. Her katına da böyle eserleri, buldukları şeyleri sergiliyorlar. Böyle Galata surlarından alınmış kitabeler, ne bileyim 2-3 tane kitabe, böyle el sanatları, bak böyle ilginç ilginç, güzel. Tarihi eser bunlar tabii ki de.
Bismillahirrahmanirrahim. Efsane bir iniş merdiveni var ya. Ha, Hazarfen Ahmet Çelebi. Hazarfen Ahmet Çelebi 1632 yılında Galata Kulesi'nden Üsküdar'a uçtuğu tabi söyleniliyor. Resmi kaynakların olmadığı tabii ki. Ama bu gerçek bence. Ben inanıyorum. 3358 metreden süzülerek Üsküdar'a gidiyor abi. Bu adam yapmış. Yapmış, bu adam yapabiliyor ama.
Tabii olmazsa olmazımız hediyelik eşya bölümü tabii ki. Türk geleneklerini böyle eskiye dair şeyler. İstanbul hatıraları falan filan. Çok güzel öperim seni katı bu. Gel öpeyim katı. Oh my god. Bu. İniyoruz. Evet. Evet.
Ben poz vermedim ki.
İndik. Tamam. Ya galbi galbi. Evet, Galata Kulesi'nden yayan iniyoruz. Evet, bu şekilde. Manuel şekilde iniyoruz. Evet, bitti. Çıkışa geldik. Burası çıkış. Aha, hologram gösterisi süper ya. Türk bayrağı. Galata Kulesi'nde Türk bayrağı. Efsane. Mustafa Kemal Atatürk. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Lütfen abone olmayı unutmayın. Like atın, takipte kalın. Sonra görüşürüz. Bye.